Merhaba arkadaşlar, bugün Rüzgar'la bir video çekeceğiz.
Hadi tak bunu sağda tak. Sağda tak. Arkadaşlar <clears throat> özür dileriz.
Arkadaşlar
Video bir
e, şar şarjımız bitiyor, o yüzden şarja takacağız.
iki saniye bekleyiniz.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Roblox oynayalım mı yoksa oynamayalım mı?
Oynayalım. Oynamayalım.
Arkadaşlar bugün bunu oynayacağız. Hem de bu videodan sonra bir bir video çekeceğiz. Onda da seri yapacağız. Bir tane seri bulacağız. Bir tane oyun bulacağız Yavuz'la ikimiz. Sonra Yavuz'la onu seri yapacağız. Eğer <clears throat> o videoyu beğenir
Arkadaşlar e, o on bin like, bana on bin like'a e, çevirmeye çalışıyoruz.
ya da ya da yüz like ya da yüz like kazanmaya çalışıyoruz. Reklam çok komik efendim. Arkadaşlar bu ne arkadaşlar, çok saçma. Arkadaşlar.
Evet, çok saçma ama ben ağzına soktum yine de. Acı biberi. Aa diye varsın böyle. Aa!
Arkadaşlar buraya arkadaşlar aşağıya atacaksın çocuğu.
Hadi bay bay. Aa, kafam gitti.
Yavuz burada ölmeye mi çalışıyoruz?
Evet.
Öldürmeye mi çalışıyoruz?
Bu kadar kolay mıydı? <laughs> Adamın kafası şöyle ayrıldı lan. Aa, ananı.
Yavuz öldüremedi efendim.
Anam.
Çok basit bir şey abicim yani. O kadar basit ki.
Hoppa.
Arkadaşlar başka bir oyuna gidelim mi? Başka bir...
McDonald's. W yapacağız. <laughs> Gıcık oldum ha.
Arkadaşlar başka bir oyuna girelim mi?
Arkadaşlar başka bir oyuna giriyoruz. Gıcık oyuna girelim mi?
Ee, arkadaşlar
Happy Happy'ye gir arkadaşlar. Arkadaşlar hap birazdan da Happy Happy değil mi?
Arkadaşlar şunu oynayacağız.
Happy Happy'yi merak ediyorlar çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar Yavuz Bozkurt iki, iki saniye sürdü. Bu oyunda pro açmış galiba Yavuz Bozkurt.
Oyun başlar başlamaz işini bitiriyorum. Anam! Arkadaşlar şimdi Happy Happy'ye gidiyoruz.
Happy Happy'ye geç. Happy Happy burada. Hadi Happy Happy merak ediyorlar arkadaşlar.
İki tane Happy Happy'im var benim.
Ama bu daha güzel hepsinden. İkisinden. Diğerinden.
Roblox'tan kanka.
Evet. Benim, benim kanalımda da değişik oyunlar var. Haberiniz olsun, çok güzel hem de. Ya da hiç girmeyelim o oyuna.
Anam.
Arkadaşlar o oyuna girmeyelim bence. Reklamı tuttu. Tamam.
Hadi lan hadi.
Arkadaşlar ne çıkıyor? Aa, panda Happy Happy.
Bir panda Happy Happy.
Bas Happy Happy ya.
Hop. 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 Hop.
Arkadaşlar bir de ben deneyeyim.
Hayır hayır hayır. Arkadaşlar başka bir Happy Happy'ye giriyoruz.
İkinci Happy Happy ama bu değişik yanlışlıkla Troll Park'ta geçirdi.
Anam. Arkadaşlar bir saniyenizi rica edeceğim.
Bakın arkadaşlar gümüş Happy Happy. Bakın ağlıyor Happy Happy, üzülmüş. Neden üzülmüş bu Happy Happy? Yavuz Bozkurt üzülmüş arkadaşlar. Happy Happy. Happy Happy kirlenmiş, ağlıyor.
Şunu bir yıkayalım. Hop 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 hop. Ben en son buna gümüş şeker içirmiştim. Ee, o yüzden böyle üstünde şekerler var.
Demek kesin bir abi abi. Senin gibi oyunum yok.
Buradan çık kapıya binini. Bakalım buradan oyunlarını inceliyoruz.
Arkadaşlar çark çevirelim.
P U B G seçtim ben. P U B G.
P U B G'ye giriyoruz.
İnşallah direkt ölmez arkadaşlar. Bu oyunu, ben bu oyunu bir kere girdiğini görmedim Yavuz'un.
Arkadaşlar ben P U B G'de çok iyiyim.
Hep Yavuz ile gidiyorum. Yavuz'un bir kere P U B G oynayalım dediğini hiç duymadım ben.
Ee, ama annen izin vermiyor. Ben ne yapabilirim Rüzgar?
Bir de bir de bir de ben her gün kanalım her gün bakıyorum. Arkadaşlar eğer kanalınız büyüyüp
iki milyona ulaşırsa
hayır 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 üç ay üç bine ulaşırsa Yavuz yüzünü gösterecek arkadaşlar.
evet.
üç bin önce üç bin like atınca Yavuz yüzünü gösterecek. Zaten yüzünü gösterdiğinde ben kanalıma başlamış olurum. Ya da bir gün kanalımı açabilirim belki. Ya da yarın. Arkadaşlar bu bu arada bu arada
Bende buz diyarı var arkadaşlar. Arkadaşlar bende buz diyarı var.
arkadaşlar bu arada çoğunlukla çekemeyeceğiz çünkü o, okula gidiyoruz. Okuldan geldiğimizde belki çekebiliriz tabi. Yoğun tabi bir yerlere gitmezsek, işimiz olmazsa demiyoruz.
Evet.
Size gelirim, ikimiz bir yer çekeriz yarın.
Yani e, ben de size gelebilirim. Hadi oyuna başlayalım.
Kanalını kurduktan sonra senle bir birinci ludo çekeriz. Ben de kanalımı açtıktan sonra tam tam neydi neydi tam tam altı bin altı bin beğeni olduğunda yüzümü göstereceğim.
Evet, ikimiz de.
Tam ikimiz de de altı bin olduğunda yüzümüzü göstereceğiz size.
P U B G'ye girdik arkadaşlar.
Arkadaşlar kadınlar çıplak popolar görünüyor.
Dı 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 dı. <laughs>
Arkadaşlar hemen bu buradan çıkın. Hemen bu videodan çıkın. Bir yer yaparsan çıkar, çıkın derim bak. Hemen çıkın derim.
Tabii efendim çıkarlar. O, o benim e, takipçilerim. Tabii ki de çıkmazlar.
Bakayım bir. Nereden çıktı, çıktıklarını biliyorum.
Üç. Yedi tane kişi izliyor seni. Yedi. Yedi kişi. Yedi kişi izliyor Yavuz seni. Beşinci. Dokuz mu? Arkadaşlar uçağa bak. Bir kere ben oynayabilir miyim Yavuz?
Hayır kanka, sen hemen ölürsün.
Evet doğru diyor. Ama ben eskiden böyle bir oynuyordum ki. Çok güzel oynuyordum. Zıplıyordum falan, eğiliyordum, sağa sola gidiyordum.
Let's head to here.
Mermilerden kaçıyordum, böyle ateş ediyordum. Gerçekten Yavuz.
Kanka e,
Yemin ediyorum bak ama.
Let's head to Aerolith Lab.
sanki e, e, sanki sanki çatışmayla çatıştın mı?
Evet.
Ben de çok çalış, çatıştım.
Let's head to Aerolith Lab.
Hatta çatışmam yüz olabilir. Çünkü çok çatışmaya girdim ben. Mesela şu an çatışmalı bir yere atlıyorum.
Let's head to Aerolith Lab.
Ben bir de kutu açmıştım. Hani böyle kutular oluyor ya paralı.
Hı hı.
Onlardan açtım. Eski tabletimde.
Hadi.
Arkadaşlar hemen inmesi gerek. Yavuz koşacağım. Ben sana söyleyeceğim. Bir, iki, üç. Koş bir eve hemen.
Kanka bir dur.
İndikten sonra.
Arkadaşlar hemen bir silah almam gerekli.
Arkadaşlar hemen doldurdu diyor. Öldürdü.
Birini aldım. on iki oyuncu var. Ben yanlış olabilirim. Biri şurada.
Arkadaşlar iyi oynuyor. Ben de olsaydım tabletim tabletim olsaydı ben de oynardım. Bazen annemi böyle değişik oyuncaklar, bazen annemi on, bazen annemi oyuncaklarını da gösterebilir.
Hayır. Hayır. Ne oldu lan? Tabii efendim, görüyorlar.
He, görüyorlar. Hadi arkadaşlar bay bay. Hadi oyundan çıkamıyoruz. Öl, öldü. Hadi oyundan.
Kanka geri canlanabiliyorum.
Nasıl canlanabilir? Cam da cam da ya yan da ya ya ya. Tek var, sen mi varsın uçakta? Bakayım.
Evet.
İkinci uçağıma bindim. Bu senin uçağın mı? Uçak mı satın aldın sen?
Evet.
Uçak satın aldın da mı öyle gidiyorsun?
Arkadaşlar Yavuz bunu almış. Evin ortasına atmış. Öyle atmış yani. Arkadaşlar diğeri.
Buraya gideceğim arkadaşlar. Umarım bir araba bulabilirim. Şuradan birazcık loot alacağım.
Arkadaşlar araba gördüm. Arkadaşlar araba gördüm. Koşuyoruz. Ben sana tarif edeceğim. Adam var.
Gerçek lan bu. Aldım. Bir kişi daha var burada.
Noob ya. Noob bu. Bu noob değil. Bu adam bu. Diğeri noob ama.
Ah.
Mermi bitti. Çak.
Bıçakladım onu. Şimdi sıra sende.
Noob'la. Loot'unu al.
Kanka nasıl iyi oynuyorum ama. Dört kilim oldu.
İyi oynuyor. Bir de iyi oynuyormuş. Selamünaleyküm diye birisi çıkıyor seni öldürüyormuş.
Tabii efendim.
Gülmekten altıma şey.
<laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi takılacak. Ölmek istiyor Yavuz tamamen. Ölmek istiyor. Bak evlerde dolaşıyor. Ölmek istiyor. Tamamen Yavuz. Bir adam gelecek şimdi bir çatacağım. Öleceğim sonra oyundan çıkacağım. Seni de ağlayacağım.
Tabii efendim. Oy.
Arkadaşlar ben niye bir, birkaç gündür yoktum söyleyeyim mi? Yoksa biz kavga etmiştik ondan sonra ama sonra barıştık.
Attack the mark.
Bir de bazenleri gelemiyorum onlara. Bazenleri bensiz burada çekiyoruz değil mi?
Evet.
Ama bazenleri de ben olabilirim.
Ay.
Ama sizin için
Elimizden geleni yapacağız.
seni sizin için çok video çekmeye çalışıyoruz.
Evet.
Evimizden bu kadar geliyor.
Yeter ki siz bize yeter ki siz bize abone olun.
Abone olun. Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Evet. Bir de like like butonunu kırın. Shot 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 diye mermilerle bomba bombalayın.
Arkadaşlar diğer videoyu tam iki tam tam on beş dakika önce yayınladık.
Arkadaşlar. Arkadaşlar eğer e, ü,
Biri ölmüş, hemen onu kurtarmaya git bence.
gitmeyeceğim.
Uçacaksın, uçacaksın.
Zor diye uçacaksın.
Uçuyor araba, uçuyor araba, atlıyor araba, dağ arabası gibi.
<laughs>
Sis var.
Kanka burada çünkü zombi mekanı var.
Zombiler mi var burada?
Evet.
Yeminle.
Evet. Bak. Orada. Gel lan gel. Aa!
Ölmek istiyor yavrum.
Tabii efendim, ölmek istiyorum. Kim kimi öldürüyormuş göreceğiz. Bu ne lan?
Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Bu çok iyi kullanıyor. Bununla yumruk atabiliyorsunuz. Adamı öldürüyor.
Kaykay buldum.
Arkadaşlar. Aa bak al, aldın mı?
Aldım.
Nerede olduğunu biliyorum onun. Şey veririz.
Kanka burada aşağı acayip iyi şeyler veriyor.
Burada burada pusu kurabilirsin. Ya da burada saklanabilirsin adamlar bulmasın diye. Burada saklan.
Kanka iyi oynuyorum ama değil mi?
Adamlar bulmasın diye burada saklan bence.
Selamünaleyküm.
Dans ediyor hala bunlar. Ha, dans ediyor sandım.
Oh!
Zombi sanmadım. Bunlar insan sandım ben de. Dans eden insan sandım.
Oh! Selam. Hadi bay bay.
Oradan doğuyorlar. Kaç bence.
Umarım bir mermi verirler.
Arkadaşlar.
Adam!
Lan sen de bir git. Şurada bir adam var. Arkaya geçmem gerekli. Şarjımı değiştireceğim. Basıyor. Lan hem zombi hem de adam. Adamı yatırdım. Şimdi sıra bunda. Sen bir git. Köpek. Zombi misin nesin lan? Zombi misin nesin? Gerizekalı.
Arkadaşlar özür dileriz sizden. Zombinin şeyini zombiye kullanıyor. Sen işi Yavuz'u.
Hıyo!
Zombiyle savaşıyor, zombi de onunla. Git buradan hemen bence.
Bence de gitmem lazım. Kanka ama iyi oynuyorum değil mi?
Hı hı.
Sen bana kötü oynuyorsun diyorsun ha?
Ben de oynuyorum ama iyi değil mi?
Aha.
Sen oynasan yoo dersin. Hiç oynarken gördün mü sen beni sanki?
Hayır.
Ben eski evde öyle bir oynuyordum ki akşama kadar yani. Ders yoktu. Böyle kreşe gidiyordum. Kreşten geldikten sonra sabaha kadar oynuyordum akşama kadar falan.
Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Ee, e, yarın annen izin verirse P U B G'yi indir beraber oynayalım.
Bu kızım vermez. Ben oynamıyorum bir de böyle oyunlar. Ama bazen Roblox oynuyorum. Eğer eğer bin yirmi bin gelirse arkadaşlar yüz yirmi bin gelirse Backrooms Backrooms'a gireceğiz. Söz veriyoruz. Değil mi Yavuz?
Kanka Backrooms'a nasıl girelim?
Annemize söylerim. Gireriz. Bir şey olmaz.
Kanka e, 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 benim rüyalarıma giriyor ya o. Öyle şeyler.
Arkadaşlar o zaman yirmi beş bin like gelirse şey oynayacağız.
Adam geliyor.
Neydi?
Kankayı alıp. Araba! Kaç!
Şöyle sağ sol yap. Bizim dört numaranın yanına gitmem lazım. Arkamda mı lan o? Arkamda mı?
Ama arkadaşlar yirmi beş bin like gelirse şey çekiyoruz. Neydi? Troll parkuru bitiriyoruz. Demiyoruz. Değil mi?
Evet. Kanka iyi oynuyorum değil mi?
Arkadaşlar biz güvenlikte evde yapıyoruz. Oraya için güvenliğin sesi o.
İki kişilermiş. Beni yerde onlar ham yaparlardı. Geliyor buraya. Aha lan yanından geçiyor. Abi beni bunlar nasıl görmüyor?
Gözüküyor herhalde. Gitmiş sanıyor galiba seni.
Lan gitsenize.
Yok inat gitmiyor. Baksana artık. Bomba atıyor yere, sonra onlar var gitsin.
Sürpriz.
Görüyorlar. Vur bana! Vur vur! Oha, iki kişiye birden iki kişi. Adamlarda da iyi varmış yani.
Kanka iyi oynadım değil mi?
Ben olsam bunu belki yapabildim. Belki de yapamadım.
Çok iyi oynadım ha.
Ben video çekiyorum.
Arkadaşlar çok iyi oynadım lan. İkiye tek attım yemin ediyorum. Bir anda öleceğim zannettim arkadaşlar.
Arkadaşlar
Çok korktum.
oradan gitmen gerekiyor. Bak adamlar Rut'u gördü. Ne herkes geliyor ya. Araba. Bizim arabaya çarpmışlar adamlar. Baksana. Değil mi? Çarpalım.
Nereye gitsem? Şu K F C dükkanına gideceğim. Beni orada kimse bulamaz. Red Zone'dayım.
Bas gaza aşkım bas gaza. Hiç durma aşkım. Hem çarpacaksın öleceksin.
Ölmeyeceğim.
Çarp, çarpıp ölürsen ne olur derim arabada. Arabada sürerken ölürsen.
Hayır.
Ne oldu? Ne oldu?
Bu Red Zone yerlerden.
Ne? Ne oldu?
Rezon çarptı.
Ne?
Rezon çarptı.
Telefon ne?
Bomba bomba. İnsanlar ölsün diye buraya bomba koyup patlatıyorlar.
Seni emekleyerek bir de.
Kanka nasıl kalkayım ya?
S dese ne dedi? Neye bastın?
Maçtan çık diyordum. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşürüz.
Şimdi birazdan yayına başlıyoruz. yirmi beş dakikalık o.